Bu akşam burada bulunmamızın nedeni çok büyük bir ustayı, hocaların hocası Haldun Dormen'i burada ağırlamak için bir aradayız.
Mutluyum. Ben İzmir'i çok küçük yaşımdan beri çok sevdim. İlk defa sekiz yaşında annem babam getirdi İzmir fuarına. Vapurla geldik, o gece kaldık, fuarı gezdik, iki gün sonra gittik. altmışlı yıllardan beri her sene geliyorum Dormen Tiyatrosu olarak ve İzmir halkı benim çok sevdiğim bir seyirci ve halkım oldu.
Eğitici yönü var mı?
Tiyatronun toplumsal bir yönü olmalı mı? Ee, bütün kesimlere hitap etmeli mi yoksa sadece yüksek zümreye mi hitap etmeli?
Tabii, tabii, tabii. Yalnız olmalı. Olur mu öyle şey?
Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Tiyatro halka, halkın gözüne oyun, bakarak oynamak lazım. Ben sizler için oynuyorum çıktığım zaman. Bence halk için yapılıyor tiyatro. Halkla birleştiği yer. Halkın duygularını dile getirdiği yer.
Merhaba, iyi akşamlar. Ee, Gaziemir'de sizi görmekten çok mutluyuz. Biz Gaziemirliler olarak herhalde altın çağımızı yaşıyoruz diyebiliriz. Tiyatro, konser, her türlü e, sanatsal etkinlikten dolayı. Ben e, sadece şunu sormak istiyorum. Köy enstitülerinin kapanması tiyatro açısından e, kötü bir etkiye yol açtı mı?
Vallahi benim için köy enstitüleri kapanması Türk Cumhuriyet tarihi, tarihinde yapılmış en büyük kara lekedir.
Evet.
Ve o olmasaydı bugün Türkiye bambaşka bir yerde olurdu.
Evet, çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Türkiye'nin geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsunuz?
E ben biliyorsunuz hep umutluyum. Yani ben çok iyi yerlere gideceğini, bir takım şeyleri de atlatacağımızı, yeniden fışkıracağımıza inanıyorum.
Yaparsın şekerim diyorsun.
Yaparsın sonra Türkiye.